Gel. Sorunun cevabını almaya geldin değil mi? Otur Elif, otur. Yıldız konuşmanı duymuş. Babasının yaşadığını öğrenmiş.
Yani yanılmadım. Haklıyım. Ama anlamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Amcan nasıl terörist olabilir ki? Seni öldürmeye çalıştı Fatih.
Ben de inanamıyorum. Ama gözümle gördüm Elif. Yıldız'a anlattım, şimdi sana anlatıyorum. Ama yüreğim hala inkar ediyor. Amcam önce istihbarat ajanı olarak sızmış örgüte. Vatanına hizmet için kendi hayatından, ailesinden vazgeçmiş. Cemal olarak ölüp Afran olarak yeniden doğmuş. Sonra örgüt içinde ne olmuşsa, yıllar içinde ne yaşadıysa artık taraf değiştirmiş. Bu defa vatana hizmet için değil, gerçekten inandığı için militan olmuş. Evet Elif, örgütün eli kanlı katili, tetikçisi Afran, benim öz amcam.
Peki Fatih hafızasını kaybetmiş olamaz mı? Belki de çatışma sırasında bir şey oldu. Geçmişini, kim olduğunu, her şeyi unuttu.
Bana Fatih dedi Elif. Fatih dedi. Köydeki çatışmada rastladım. Namlumun ucundaydı. Beni vuramazsın Fatih dedi. Ben de vuramadım.
Ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Hastalarımdan bazıları çok sevdiklerini kaybettiğinde acınız hiç geçmeyecek ama alışacaksınız diye biliyorum sadece. Belki sen de alışırsın.
Belki.
Ee, bunu Otto'nun masasındaki defterden kopardım. Ne olduğunu bilmiyorum ama işine yarayabilir diye düşündüm.
Efendim kaymakam.
Kürşat durum ne?
Asayiş Berkemal.
Tamam, bir sıkıntı olursa bana haber ver.
Tamam kaymakam.
Buyurun kaymakam bey.
Fuat müdürüm, ters giden bir şey var mı?
Yok kaymakamım. Hayırdır, neden sordunuz?
Ters giden bir şey olursa haber verin.
Tabii ki. Haber veririm. Kaymakam huylanmış. Bir yerden bir haber uçtu galiba.
Neyse, tırlar birazdan burada olur. Onlar uyanana kadar biz işi çoktan hallederiz.
Olumsuz bir şey yok umarım.
Şimdilik yok. Elif, bir daha Otto'nun odasını karıştırmanı istemiyorum. Kendini tehlikeye atacak bir şey yapmanı istemiyorum, tamam mı?
Ama...
Aması yok. Bir bahane bul. Eşinden ayrıl. Otto'yla da ilişkini kes.